Hoş geldin yallah.
Hoş bulduk Hayriye ablacığım.
Canım canım.
Nasılsın bir tanem, iyi misin?
İyiyim iyiyim canım. Gördün neler yapıyor Çiçi anne. Gördün Çiçi anneyi.
Evet, evet gördüm.
Çiçi anne, keçi sakal, çatır kız. Çok da lafım var size söyleyecek. Dur ben de yakayım yolluk. Ver nerede buradan yanacak.
<laughs> Fatma ablacığım hoş geldin. Günler gizim hoş geldin.
Kim geldi yallah?
Bir tanem. Benim yorumcular geldi.
Ha, hoş geldiniz kız.
Hayriye ablacığım.
Kız bu, bu ne diyor bu Nergis? Bu bize mi laf çakıyor? Sen de izleme, yürü git.
Evet.
Yürü git. Konuşurum ben. Ben her şeyi konuşurum. O çiçi anne gene planlar çeviriyor. Keçi sakalla buluşuyor, yapıyor. Eee, daha ben konuşmadım. Siz ne o çıtır kız da Antalyalardan konuşuyor.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ay. Ay Allah. Ne yaptın, altın mı yaptın kendine?
Hayriye ablacığım, bunlar seni yolladığın al paralarına bilezik yaptım kendime.
Yakışmış.
Aha, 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 aha.
Yakışmış, yakışır. Ayna yallah ayna. Önemli olan parayı gönderebilmek. Utanmazlar, bokçuk.
Hayriye ablacığım, sen dedin mi biz ortak yayın yapalım diye bu Çingene ailesine, Roman ailesine?
Yak ya onlar kim açlık belası, yalan söylüyor. Yalan söylüyor açlık belası.
Güya böyle böyle demişiz de
Asla. Ya bırak, kapat kapat. Yolla kapat.
senin hep taklitini yapıyorlar dün akşamdan beri.
Ya bırak. Nasıl yapıyorlarmış?
Hep taklitini yapıyorlar.
Nasıl?
Hayriye abla.
Benim benim taklitimi yapamazlar bu çocuk.
O yağ tulumu var ya, o yapıyor.
Ha, yatılımı mı? Ah, yatılımı.
Ha.
Açlık belası Çingene ailesi. Açlık belası.
Benim hakkımda çok konuştular dün.
Bırak.
Çok zoruma gitti.
Kim karıştı?
Bunlar gittiği yeri kurutuyorlar, kurutuyorlar.
Allah Allah. Onlar ne karışıyorlar, ne kan?
Terbiyesizler, terbiyesiz pis insanlar.
Bundan sonra yallığın arkasındayım kız. He? Bir, o keçinin içi, keçinin, keçi sakalın işi. O yapıyor ne yapıyorsa. Bu, alıyor arkasına bu açlık belalarını, onlarla birlik yapıyor. Ama biz gerçeği biliyoruz. Keçi, keçi. Seni sakal seni. Çingane, bırak çinganeleri. Önemli olan başka konular. Sana diyorum yolluk bunlara prim verme diye. Ama ata seni, ata seni.
<laughs>
Neyse.
Demek beni konuşuyorlar da bak ne yazmış altta. Bak Yasemin yazıyor.
Onlar bizi anmasınlar, biz de onları anmayalım. Anmayın bizi, anmayalım sizi.
Anmayacaksın ha, anmayacaksın.
He. Öyle öyle Hayriye ablacığım. Öyle bunlar pis, bunlar terbiyesiz, bunlar roman.
Bakayım.
Cennet mahallesi bunlar.
Beni bu giydiğimi mi giymiş?
Hayriye ablacığım.
Giyemez. Ben bunu kaç sene olmuş alalı. iki bin on sekizde oldum. Bu bir kere marka. Bir...
Giymiş giymiş sana benzemiş ama fırlamış ikiz takkeler, ikiz takkeler.
Ha. O ne kız?
Ay ne ayıp.
Kız seni kim alsın kız? Seni kim alsın? Evde kaldın evde. E, evde kaldın. Seni kim ne yapsın? Doğum bile yapamazsın sen. Şeylerin yağ bağlamıştır, yağ tulumu. Sen kimsin kız? Sen kimsin? Muhatabım değil, bırak yallah, bırak. Bana bak keçi sakal, bu işleri sen planlıyorsun.
Günler kızım hoş geldin, hoş geldin. Uğur böceğim. Gassal senin adın ama Uğur böceği daha da güzel geliyor bak.
Allah Allah.
Uğur böceğim hoş geldin.
Hoş geldin canım, hoş geldin canım.
Hoş geldiniz canlarım.
Kancık karılar bizi yaparmış. Kız sen kimsin? Açlık belaları. Hı. Fakirler. Paraymış. Ben ne zaman size para verdim? Ben ne zaman size teklif ettim?
Hayriye abla bir tek bana verir para.
Evet, ben bir tek yolluğa veririm parayı. O da konuşsun diye yaparım. Konuş yallah. Kancı karılar kafamda gırla viski içtim ben öyle açıyorum. Ne güzel şarkılar dinledim yallah, izledin mi? Ne güzel şarkılar, eski şarkılar. Ee, bizim zamanımız yallah. Ee, senin kaçanı da söylüyorlar yallah.
Evet, evet.
Ne kahsızın. Sen mi varacaksın kız kocasını? Senin kocanı merak etmiş. Yallah varacak herhal.
Bunlar utanmazlar Hayriye ablacığım.
Varacak herhal kocana kız.
Hiç utanmaz onlar terbiyesizler.
Dikkat et yallah, kocanı aldı gidiyor, aldı gidiyor. Benim canımı sıkmayın. Benim çıtır oğlan da içeride uyuyor biliyorsunuz.
He.
Bana bak çiçeğim.
Ev taşımak ne kadar zor. O kadın ne yapsın şimdi, ne yapsın? Ne yapsın? Rahat ettiniz mi? Yüz milyar, yüz milyar Hayriye ablacığım. Ev taşımak çok zor.
Ben veririm. Ben veririm.
Yazık o kadına, yazık.
Çiçi. Çiçi sana ne kız? Ben veririm evini taşıyorsa. Ben destek alırım.
Ben hallederim, sen merak etme. Seni keçi sakal seni. Her şeyi sen yapıyorsun. Bu gelen kim? Dektir git kancık karı vuruz bir kartak. Sen git. Git yürü. Bu keçi yolladı bunu. Bunu keçi yolladı.
Evet, evet Hayriye ablacığım.
Bunu keçi yaptı yolladı.
Bunlar yollamıştırlar.
Bak fake hesaplarla yolladı. Keçi yolladı bunu. Bana bak keçi. Senin o kıtırık sakallarını böyle bir tutarım elimle. Koparırım yerinden. Benim canımı sıkma. Kız çiçi. Sana yeni koca lazım çiçi. Sen bu ne olmuyor çiçi. He? O çıtır kız da Antalya'da konuşuyor. Bırak sen bu primcileri, yalancıları, yolluk. Asıl konuya girelim. Bırak sen bunlar kim ki bunları konuşacağız? Açlık belası, açlık. He? Paraya göz dikiyor.
Evet Hayriye ablacığım, evet.
Açlık belası.
Aç köpek bunlar, dilenci, dilenci bunlar.
Ki dilenci be.
Bunlar dilenci.
Ama hata senin yallık. Bunlara sana laf verme dedim yallık. Söyleme.
Bunlar dilenci dolandırıcı bunlar.
Ha, dolandırıcı evet. Ses kız. Buradan da bilmem ne bilmem ne ailesine öpücük. Bilmem ne bilmem ne günlüğüne öpücük. Canım. Anladın sen canım.
Evet, evet. Ben de çok severim onları. Hayriye abla.
Öpücük. Dur bir cigara daha yakayım yallah. Nerede kız çakmağı çakamıyorum. Durun kız kancı karılar çakmağı alayım. Ay, ay aldım. Ay, ay, yaktım. Ay düştü. Allah kahretsin. Böyle iş mi olur ya? Sen bunlarla iş yapma bak. Bunlar prim peşinde yolluk.
Onlara prim yok onlara. Onlara prim yok.
Hı.
Onlara prim birim yok.
Bırak sen bunları.
Anmasınlar adımı, anmayayım adlarını.
Hı, bitti ne?
An ararsa az anacağım.
Laf vermesinler, yollukta laf söylemesin. Efendi olsunlar. Ben onların üstüne çektim pok, sifonu attım, sifonu da çektim üstüne gitti.
Hayriye ablacığım, altınlarımı konuşuyorlar benim.
Güzel Konuşsunlar, sana yakışıyor yolluk. Sana bir tane daha alacağım yolluk. Sen yeter ki benim dediğimi yap yolluk. Ben söylüyorum böyle.
Aha, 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 aha. Kocam da kocam, paşam da paşam, evimin direği.
Oyna kız. Oh. Seni kocana. Ay. Gözümün bebeği evet.
Oh, oho, oho.
Aha. <laughs> Bu hareketi de yapamıyorum. Böyle yapayım ha. Bu akşam da biraz içtim biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Çiçi! Çiçi keçi sakal.
Bunlar kuruttular her yeri, kuruttular.
Ha? Sana para
Cennet mahallesi kuruttular her yeri.
kuruttular, sana para düşmedi değil mi yolluk? Ben veririm, sen merak etme. Onlar kim onlar? Küçük lokma. Benim için şu anda önemli olan çiçi sakal, çiçi anne. Bir de keçi sakal. Bir de şu yeni çıtır kız da çıkmış. Kız çıtır, sen ne karışıyorsun kız? He? Az mı geldi sana Antalya? He? Ne karışıyorsun sen her şeye? He? Ay sizi, bu kim kız gelen? Bakayım, bakayım. Aa.
Kötü kötü yazmayın arkadaşlar. Kötü yazmayın.
Vildan, bu Vildan'ı engellemeyin, bu Vildan kalsın. Seni arız bir hoş geldin kız kaltak. Bu kalsın bu. Ne oldu Vildan ha? Ne oldu? Susma, susma, konuş, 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 konuş. Ne diyorsun konuş. Sele, sele, sele bakayım, sele. Sele ne? Ne söylüyor?
<laughs>
Ehe, ya ehe size. Benim çıtır oğlan içeride uyuyor. Gelsin de. Üf. Çıtır oğlan da bu sabah bana kahvaltı hazırlamış. Dedim ona uykum var, sen ye ben yatacağım. Zamanı gelince de İngiltere'lere gideceğiz tatillere.
Altınların dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi. Kocamda para çok. Vallahi tıs. <laughs>
Sıraya dizer, sıraya yolluk. Senin kocan bunları sıraya dizer. Bunlar herkesin kocasını elinden alıyor. Yolluk dikkat et, senin kocanı da al.
Nikahsız yaşayayım. Ne var? Ne var? Ne var?
Aa, hoş geldin. Bu kim?
Kocam benim o.
Bizden mi? Aa, Devi hoş geldin Devi. Evet aynen öyle. Çiçi anneyle keçi sakalın oyunları bunlar ama bana sökmez. Bana sekmez.
Hayriye ablacığım hep benden uğraşırlar.
Şimdi evet ben Çiçi, Çiçi anneyle iki yıl boyunca çok samimi arkadaşlık yaptım. Ben onun annesiydim. Öz annesi gibi bir şeydim. Maddi manevi her türlü yanında. Sonra benim dediğim bir şey yapmadı. Kızdım. Gittim. Eski kaynanasını tuttum. Ben dedim ona bak benim dediğim ya yap ya da yapmazsan sana bunları ederim dedim. Şimdi Çiçi anne. Dedim değil mi ben sana bunları? Ey Çiçi anne. İçeyim ben gene.
Hayriye ablacığım geri yaslan, geri yaslan.
<laughs> Belim ağrımasın dur.
Yorulma.
Oh. Çıtır oğlan da uyuyor şimdi uykusunda. Hiç de gidemem yanına. Geçen sabah dokuza kadar yayın yaptım. <laughs>
Onlar neymiş bizim yayınımızdan? Onlar ne? Sabaha kadar da yaparım, akşama kadar da yaparım.
Şöyle yatarak da yapayım kız. Benim amacım para değildi ama bundan sonra benim de amacım para. Burası şov dünyası, şov. Şov dünyasının içindeyim ben. Oh, oh şurada da.
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ee, bak yolluk sana para attılar kız. Aha. Sağ olun arkadaşlar, atın atın.
<laughs>
Yollaka atın. Yollaka Çiçi annenin kayınvalidesine destek verin.
Kesenize bin bereket arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun.
Üç tane hastası var evde. Üç tane. Yolluğun üç tane hastası var evde. Desteği buraya olun arkadaşlar. Destek olun. Kazansın. Yapsın. Bu primcilere tamah etmeyin. Yalan, yalan arkadaşlar.
Onlar prim yok, onlar prim yok Hayriye ablacığım.
Dur yolluk beni gene bak çiçi, keçi sakal beni konuşuyor. Ne diyor? Bak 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 bak. Yalan. Her şey yalan bak. Bak ne diyor bak bak bak. Utanmıyor da baksana sen ona keçi sakal. Utanmıyorsun he sen. Ne böyle diyorsun keçi sakal? Yalan söylüyor bak yine yalan söylüyor. Aha kapattılar yolluk. Nereye gitti kız bunlar? Hangi kanala gittiler? E niye kapattı bunlar canlıyı?
Cennet Mahallesi'ne gitmişlerdir Hayriye ablacığım.
Ha. Tabii tabii oraya gittiler. Şimdi keçi sakal benimle uğraşamayacağını anladı Çiçi anneyle. Bir de çıtır kız almışlar. Bak gitmişler oraya. Bak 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 neler yazıyorlar. Beni bu çinganeler ilgilendirmiyor. Beni bu keçi sakal ilgilendiriyor. Lan keçi sakal. Ben sana demedim mi susacaksın susmam diye. He? İtiraf edin neler yaptıklarınızı. Benim canımı sıkmayın. Neyse ben gideyim de kapatayım yayını da bu çıtır oğlana bakayım. Hadi yallah görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz Hayriye ablacığım. Teşekkür ederim.
Dur bakayım. Çıtır oğlan bana bir şey diyordur. Hadi hadi canım hadi hadi. Geliyorum git canım. Zaten yok ki bir şey beni çağırıyor. Neyse hadi ben kapatıyorum.
Ben de yarın sabah gelem de yapayım bir daha canlı.
Görüşürüz.
Hayriye ablacığım.
Yaparık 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 yaparık. Sabah akşam buradayız. YouTube'u karıştırmaya geldik. <laughs>
<laughs>